Bu videoda Galatasaray'ın yeni transferi genç İtalyan oyuncu Nicolo Zaniolo nasıl bir performans sergiler ve neleri başarabilir? Bu soruların cevaplarını FIFA'da arayacağız. FIFA'da da Galatasaray yirmi iki maç sonrasında liderlik koltuğunda, ezeli rakibi Fenerbahçe hemen arkasında. Şampiyonluğu garantileyebilmek için Erden Timur Nicolo Zaniolo ile masaya oturuyor. Ve yüz otuz dört nokta dört milyonluk bir serbest kalma bedeli isteniyor FIFA'da. Bunlar FIFA miktarları. Gerçekten farklı olabiliyorlar. Oyuncunun talepleri kabul ediliyor ve Zaniolo'nun transferini Galatasaray bitiriyor. Şimdi burada Zaniolo'yu görüyorsunuz. seksen iki overall'dı. Devre arasına kadar seksen ikiye yükselmiş. seksen ile başlıyor. Potansiyelini de seksen dörde düşürdü FIFA geçen gün. Burada seksen beş olabilir. Son güncellemeyi yüklemedim. Şimdi Zaniolo'nun performansını ölçebilmek için burada bir listemiz var. Galatasaray bu sezonun sonunda şampiyon olur mu? Birinci şart bu. İkincisi, Ziraat Türkiye Kupası kazanabilir mi? Üçüncüsü, gol kralı veya asist kralı olabilir mi Zaniolo? İkinci sezonda Şampiyonlar Ligi'ne giden bir Galatasaray'da Zaniolo ne yapar ve Galatasaray ne yapar? Ve aynı anda ikinci sezonun sonunda Zaniolo'nun overall'ı kaça yükselir? Bir de ek olarak her an gelişebilir bu olay. O yüz otuz dört nokta dört milyonluk serbest kalma bedeliyle Zaniolo'yu birisi alır mı Galatasaray'dan? Şimdi ilk yapmamız gereken Zaniolo'yu sağ kanada çevirmek. on hafta sürecek. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü O F'de Mertens var zaten. O yüzden Zaniolo'yu sağ kanat oynatmak en mantıklısı olacak. Bu arada Icardi'yi de yetmiş sekizden seksen bire yükselttim. Biraz daha gerçeği yansıtsın diye. Kerem düşük kaldı ama Kerem kendiliğinden de gelişiyor. Şimdi son maça kadar simüle edeceğim. Son maçı kendimiz oynayacağız Başakşehir'e karşı. Hem onlara yedi atabilir miyiz hem de o maç sonrasında kupayı kaldırıp şampiyon olduğumuz kesinleşir mi? Çünkü puan durumuna bakmayacağım. Şimdi Mayıs iki bin yirmi üçteyiz, sezonun son maçındayız. Takvimden çıkmadan maça gidilebiliyor. Sezonun sonunda Zaniolo seksen üçe yükselmiş. Icardi de bir overall artırmış. Kerem de yetmiş sekiz oldu sol kanadı çevirince. Şimdi bu maçı kazanabilirsek bakalım şampiyonluk kalkacak mı? Kupayı kaldırabilecek miyiz? Ve işte Nicolo Zaniolo da burada. Onu da göreceğiz arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Bakalım Başakşehir'e de yedi gol atabilir miyiz? Burada işte Zaniolo Galatasaray'da. Nicolo Zaniolo tuttu. Gücü var. FIFA için çok iyi özellikleri var. Nicolo Zaniolo gerçekte de yani bilmiyorum, gayet iyi göreceğiz ama Mertens, Zaniolo, Nicolo Zaniolo fake'ini attı. Biraz onun üzerine oynayacağım. Mertens, Mertens, Zaniolo boşa çıktı gibi. Şimdi onun pası çok iyi ve gol! Gelişine vurdu Icardi. Kaleci beklemedi bunu. Mauro Icardi ve Zaniolo. <laughs> Müthiş. Bakın yedi gol atabilmek için tam fırsat. Çok erken başladık. İlk ataktan golü bulduk. Müthiş gol. Pas.
Ayağının dışıyla hiç beklemiyor kaleci. Yani çok iyi bitiricilik Mauro Icardi'den. Şimdi yeni bir atak yine Icardi. Bu kez soldan gideceğiz. Sergio Oliveira. Kerem Aktürkoğlu, Zaniolo arka direkte. Uzun boylu Zaniolo. Aa, çıkamadı kafaya. Yani çıktı da kafayı vuramadı. Icardi kontra atak. Kerem Aktürkoğlu şöyle bıraktı. Patrick Van Aanholt destekte. Yine arka tarafta Zaniolo var. Van Aanholt ortalamadı. Icardi iki sıfır yapıyor. Icardi her yerde. Irz düşmanı. Vay, Icardi Zaniolo'yla çok seviniyor ya. Hep birlikte onunla. Şimdi ikinci yarıda Başakşehir iki bir yapıyor. Şimdi Mertens, Galatasaray hemen cevap verebilir mi? Muhammed ona baskı. Mauro Icardi neredeyse alıyordu derken bu top bizde mi? Bizde. Icardi, Nicolo Zaniolo ve o da atıyor. Nicolo Zaniolo üç bir. Gol sevincini kestiler. Burada Mertens'in ya da Kerem'in büyük baskısı, büyük presi işe yaradı. üç bir buluyoruz, Zaniolo golünü atıyor. Tehlike Mesut Özil ve üç iki. Bu maçtan sonra ne olacağı belli değil. Yani galibiyet almak lazım şampiyon olabilmek için. Fenerbahçe namağluptu hatırlarsanız devre arası. Oo, çok sakat, çok sakat. Abi adam nasıl oynadı ya? Mesut Özil üç üç yaptı. Artık maçta son anlar. Zaniolo, Icardi, Zaniolo'ya, Zaniolo kaleciyle karşı karşıya. Nicolo Zaniolo vuruyor ve golünü atıyor. Kazandıran gol Nicolo Zaniolo'dan geliyor. Son dakikada belki şampiyonluk geldi. Nicolo Zaniolo ve tüm Galatasaray böyle seviniyor. Ve hoca da son düdüğü çalıyor. Bakalım şampiyonluk var mı? Emre'ye geçmiş olsun diyor Okan. Zaniolo mutlu. Zaniolo seviniyor. Ama arkadaşlar kupa töreni olmuyor. Acaba ne oldu? Maçın adamı Nicolo Zaniolo. iki gol bir asist. <laughs> Maçın ardından Okan kovuluyor. <laughs> Bunu hesap etmemiştik. Ama diyelim ki Galatasaray'ın yeni teknik direktörü de biz oluyoruz. Okan değil de biz oluyoruz hadi. İmzamızı atalım. Ve puan durumuna geldiğimizde Fenerbahçe on bir puan fark atmış. Namağlup bitirecekler. Lan arkadaş Galatasaray videosu çekerim, Fenerbahçe hep simülasyonda coşar. Listemizi hatırlıyorsunuz. Şampiyonluk gelmedi. Ziraat Türkiye Kupası geldi mi acaba? Türkiye, Ziraat Türkiye Kupası Sivasspor Beşiktaş finali. Biz Beşiktaş'a yarı finalde elenmişiz. Zaniolo on dokuz maçta on bir gol atıp iki asist yapmış. Enner Valencia gol kralı bitirmiş. Rossi asist kralı. En iyi kaleci Uğurcan ve Muslera. Yani listemizdeki hiçbir şeyi yerine getiremedik henüz. Şimdi ikinci sezona bir sürprizle başlayacağız. Angel Di Maria'yı transfer edeceğiz. Erden Timur yeniden görevde. Angel Di Maria'yı da Galatasaray kadrosuna katmaya çalışıyor gelecek sezon için. Ve Cimbom'un yeni on numarası Angel Di Maria.
Dries Mertens futbolu bıraktı. O yüzden Di Maria'yı on numarayı almış. Onu sağ kanatta oynatabiliriz. Zaniolo'yu da forvet arkası oynatabiliriz. Forvet'e de Icardi'yi geri getireceğiz. Erden Timur iş başında, Icardi'nin de bonservisini alıyor. Icardi takımda kalıyor. Son olarak Erden Timur yine boş durmuyor. Sol beke Jordi Alba'yı getiriyor Barcelona'dan. O da sanırım söylentiler arasında. Bu arada Muslera'nın overall'ını da seksen ikiye yükseltiyorum. Gerçeği yansıtmıyor. O yüzden yeniden yükselttim. Şampiyonlar Ligi önelemesinde Kopenhag'ı geçebiliyor muyuz? Geçiyoruz. Oo, Benfica geldi şimdi. Kendimiz simüle edelim bu maçları. iki bir kaybediyoruz ilk maçı. Zaniolo atmış. Rövanş maçını iç sahada alabilir miyiz? Şampiyonlar Ligi'ne gidebilir miyiz? Penaltılarla gidiyoruz. Yes! Penaltı kaçırmamış hiçbir oyuncu. Zaniolo yine atmış. seksen yedide atmış, penaltılara taşımış maçı. Hatırlıyorsanız Zaniolo'nun karnesinde Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray ne yapar da vardı. Yani gruplara kalabilmek çok önemliydi. Kalabildi Galatasaray. Liverpool, Porto, Rangers grup. Fena bir grup değil. Porto'yu geçebilirler mi? Şimdi bu karnedeki kaç maddeyi yerine getirebilecek Zaniolo bu sezon? Ara transfer dönemine atlayalım. İkinci sezonda Ocak ayına geldik. Süper Lig'de iki puan farklı lideriz. Şampiyonlar Ligi'nde dokuz puanla U E F A'ya gitmişiz. Son maçta Porto'ya üç bir yenilmişiz. U E F A'da da yine Benfica ile eşleşmişiz. Zaniolo seksen altı overall'a yükselmiş. Ve şu ana kadar on iki gol atıp sekiz asist yapmış. En verimli ikinci oyuncumuz. Kerem daha verimli. Ama Galatasaray'la en azından ikinci bir UEFA kupası alabilir miyiz? Zaniolo bu maça gelene kadar seksen yediye yükselmiş. Yine simüle ediyoruz. Ve ilk maç bir bir bitiyor. Zaniolo son dakikada bir bir yapmış deplasmanda. Ve şimdi de iç sahada ikinci kez eleyebiliyor muyuz Benfica'yı? Haydi Zaniolo. iki bir. Icardi atmış, Di Maria atmış. Muslera'cığım vitamin haplarını unutma ya. Aldım abi. Ha, aldın mı? Okey. Almaya devam. Sıradaki rakibimiz Nice olmuş. Fenerbahçe de hala burada. İlk maç iç sahada Nice'i devirmeliyiz bence. Benfica'dan daha kolaylar. üç bir. Icardi, Zaniolo da atmış bir tane. Rövanş maçında da penaltılara gidiyoruz. <laughs> Penaltılarda geçiyoruz yine. Fenerbahçe de turlamış bu arada. Çeyrek finalde bizim rakip Leipzig, Fener'in rakip Frankfurt. Bu turda geçersek var ya, finalde Fenerbahçe Galatasaray derbisi olabilir belki. Di Maria kırmızı kart cezalı bu maç için. Leipzig çok zorlu rakip. Haydi Zaniolo. Haydi koçum. seksen yedisin. iki bir kaybediyoruz. Penaltılarla turlamaya alıştık. Burada bir penaltıdan tur gelsin lütfen diyoruz. Deplasmanda birisi yok ama yedeklerde. üç bir. Penaltısız. Icardi penaltı kaçırmış ama ardından atmış. Helal. Lan Fenerbahçe de turluyor. iki sıfır almışlar Frankfurt ikinci maçta. Şimdi West Ham var, Leverkusen var. Çok kritik. Bize Leverkusen gelmiş, Fenerbahçe'ye West Ham gelmiş. Finalde karşılaşma ihtimali var bu iki takımımızın. Ama önce Leverkusen'i almamız lazım. Osimhen'i getirmişler. Çok sağlam görünüyorlar. Tabii bizim de Zaniolo'muz var kardeş ya. Hadi Zaniolo. Lütfen. iki bir Zaniolo. iki gol de mi ondan? Di Maria atmış diğerinde. Güzel.
Fenerbahçe'de ilk maçını iki iki tamamlamış. İhtimal var hala. Ama şimdi iç sahada Zaniolo kırmızı kart cezalı. Büyük avantajımız var en azından. Bir de iç sahadayız. Penaltılarla ucu ucuna finale kalıyoruz. Ve Fenerbahçe geliyor mu? Geliyor. Oh! <laughs> Derbi finali. Ama o finali oynamadan sezonun son maçını burada simüle ettim. Ve görünen o ki Galatasaray Süper Lig şampiyonu oluyor. Kupayı da Nicolo Zaniolo kaldırıyor. Bu şekilde Zaniolo'nun karnesinden Süper Lig şampiyonluğunu silebiliyoruz. Diğerleri gelecek mi? Süper Lig'i altı puan farkla şampiyon bitirmişiz. Tek mağlubiyet. Ziraat Türkiye Kupası'nda da finaldeyiz. Bu şartımız da vardı. Bu maçı simüle edeceğim direkt. Trabzonspor'a karşı finaldeyiz. Penaltılarda yine alıyoruz kupayı. Goller Di Maria'dan gelmiş, bir de Nelson'dan gelmiş. Zaniolo ikinci görevini de yerine getiriyor bu şekilde. Süper Lig'de gol kralı Trezeguet ve Machado oluyor. Yani Zaniolo gol kralı olamıyor. on dört golde kalmış. Asist krallığı da Ghezzal ve Trezeguet'e gitmiş. Di Maria'nın yedi asisti var. Zaniolo görünmüyor. Muslera en iyi kaleci. Toplam verime geldiğimizde yalnız yirmi dört gol on üç asist Zaniolo için otuz yedi gole katkı. Takımın en verimli oyuncusu. Kapanış overall'da seksen yedi oldu. Onu serbest kalma bedeliyle alan çıkmadı. Piyasa değeri de yüz milyona geldi FIFA'da. Çok güzel. Kaldı son bir maç arkadaşlar. UEFA finali. Fener'de tek yeni oyuncu Onuachu forvette. Onun haricinde herkes aynı. Yorgunlar, biz yorgun değiliz. Ve şimdi Marsilya'da Stade Velodrome'da Galatasaray Fenerbahçe UEFA Kupası finali derbisi. Ve işte Zaniolo. Dev mücadele başlıyor. İlk yüklenen taraf Fenerbahçe. Korner sonrası Emre Mor. Emre, top yine onda. Vuruş İrfan Can Muslera. Şimdi Batshuayi, aman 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 ve gol. Kaçırdık. bir sıfır. Zaniolo ile Icardi cevap verebilirler mi? Şöyle L bir üçgen Zaniolo'dan Icardi'ye doğru. Icardi önüne müthiş aldı. Icardi hemen cevabı verdi. Mükemmel bir gol. Müthiş ikili Icardi ve Zaniolo. Korkarım ki gerçekte de böyle olsun. Ben Fenerbahçeliyim çünkü. Şuna bak, L bir üçgen Luan Perez berbat defans. <laughs> İlk defa işledi uzun zamandır bu L bir üçgen. Anında cevap bir bir. Fenerbahçe soldan gelmeye devam ediyor. İrfan Can ikinci gol aranıyor. Uuu, Batshuayi'den. Abi bu ne? Abdülkerim ne yapıyorsun? Batshuayi'den inanılmaz, akıl almaz bir vuruştu ilk anda. Yeniden izleyelim. Onu Muslera çok iyi kurtardı da. Abdülkerim hiçbir şey yapmıyor orada. Lan kafayı vursana. iki bir Fenerbahçe. Bir L bir üçgen daha atabilir miyiz acaba? Zaniolo. Oo, tansiyon yükseliyor. Sarı kart Batshuayi. Şimdi ikinci yarıdayız. Onuachu ne geçti orada? Onuachu dibine girdi. üç bir yaptı. Nelson'u çok iyi geçti Onuachu. Çok kötü oldu. Şimdi kontra atakta üç ikiyi bulabilir miyiz? Icardi vermedi. Icardi şöyle güzel oynadı Di Maria'ya. Angel Di Maria'ya. Angel Di Maria'ya değil. Angel Di Maria. Şimdi kafa ve gol. üç iki. Ben batırırken Sergio Oliveira. Devam diyor Oliveira. Kafayı burada Zaniolo es geçti ama bir şekilde sekti. Oliveira gol. Şimdi Mauro Icardi, Nicolo Zaniolo geçebilir mi? Nicolo Zaniolo yüz doksan santim ve gol. <laughs> İşte bu. Abi doksan küsür hızı var Zaniolo'nun, topu da hemen aldı ya. Kutlayacaktık. yüz doksan santim boyu var. Hızı doksan küsür olmasına rağmen biraz hantal hissediliyor oyunda. Burada ama omuzu attı Serdar'a. seksen sekiz seksen dokuz da gücü var. Şu an belki doksan beşe gelmiştir. Zaniolo es geçmiyor bu maçı da. üç üçü buluyoruz. Angel Di Maria. Ondan da bir gol gelir mi? Zaniolo onun pası geçti. Offside yok. Angel Di Maria yanında Icardi var. Di Maria, Icardi'ye, Icardi ve dört üç. İşte bu. Comeback'i tamamlıyoruz. Mauro Icardi. Şimdi beş gelir mi? Dubois attı. Di Maria. Zaniolo içeri kaçacak. Kafayı atabilir mi? Orta geliyor. Arka tarafta Kerem gelişine yapıştırdı beş. Oha! Ben Zaniolo'dan kafa bekliyorum. Kerem <laughs> acayip bir gol attı. Di Maria asistlere devam ediyor. Bakın şuna bak. Zaniolo üstüne oyuncuları çekiyor. Defansı çekiyor. Boşta kalan oyuncu kafayı veya vuruşu yapıyor. beş üç. Artık maçta son dakika iyi geçti Batshuayi'ye. Batshuayi de dibine girdi. Çok iyi girdi. beş dört. Ve maç bitiyor. Ve Nicolo Zaniolo Galatasaray'a ikinci bir UEFA Kupası kazandırıyor. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Nicolo Zaniolo sadece gol kralı veya asist kralı olamadı. Şampiyonlar Ligi'nde ne yapar sorusunun cevabını UEFA Kupası'yla, UEFA şampiyonluğuyla verdi. Abone olmayı unutmayın. Şu videoyu izlemeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.